Çok sıcak bir konu. Ee, o konuyla ilgili de sizin görüşlerinizi almak istiyorum. Şimdi siz dün yazdığınız köşe yazısında ee, dediniz ki içinde bulunduğumuz yüksek enflasyon, yüksek enflasyonun bir numaralı sorumlusu kamuoyunda bazı e, finans profesörü olarak bilinen yıkıcılardır dediniz.
Evet. <laughs>
Şimdi burada ne demek istediniz? Neden böyle bir şey söylediniz? Önce bunu sorayım. Ardından sosyal medyada bir trend topik durumu oldu. Onu da soracağım. Ama önce neden böyle bir şey söylediniz?
Şimdi bu yıkıcılar arasında finans profesörleri de var, iktisatçılar da var, ekonomist olarak geçinenler de var. Hı hı. Bazı üniversite kademesinde görevli olan insanlar da, hocalar da var. Hı hı. Bunlar bilerek ya da bilmeyerek, bak ben sana söylüyorum. Hı hı. Bilerek ya da bilmeyerek, kasıtlı veya kasıtsız. Mutlaka e, bazı açıklamalar yapıyorlar.
Evet.
Aslında böyle açıklamalar yapmaları aslında mahsurlu. Niye mahsurlu biliyor musun? Hı hı. Kitleler onlara bakarak yön veriyorlar kendi yatırımlarına, tasarruflarına ya. Çok büyük sıkıntı meydana geliyor. Peki ya adam yanlış söylemişse? Sen ona uyarak karar almışsan yanlış karar alacaksın değil mi normal şartlarda? Neden böyle yapıyorlar? Dediğim gibi her şeyin işin başlangıcından sonuna kadar varılmak istenen hedef hükümeti yıpratarak düşürmek ya. Hükümetin aldığı ekonomi politikasını tenkit ediyor. Faizleri tenkit ediyor. Kuru tenkit ediyor. Üretimi tenkit ediyor. İstihdamı tenkit ediyor. Her şeyi tenkit ediyor. Ya Allah'ını peygamberini seversen ya. Ya bu hükümetin yaptığı hiç olumlu bir iş yok mu ya? Bir de bunları söyleyin değil mi millete? Açıklayın ya. Değil mi? Hı hı. NATO'da deyin ki hükümetini alkışlıyoruz. Y P G'yi, P Y D'yi, FETÖ'yü NATO'nun bildirgesine yazdırdı deyin ya. Tarihin en büyük, en, en önemli gelişmelerinden bir tanesi bu. E, Türkiye ihracatta tarih yazıyor. Bunu söyleyin ya. Niye söylemiyorsunuz? Söyleyemiyorlar. Niye?
Neden?
Çünkü işlerinde bir gıcık var. Hı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a düşman adamlar ya. Resmen düşman. İstemiyorlar. yirmi yıl başımızda kaldı artık gitsin. Ya ne alakası var? Ya yirmi yıl bir adam bir iş hükümette kalmışsa, hükümeti başarılı sürdürmüşse yirmi yıl iş başında kalmaz zaten de normal şartlarda değil mi? Hemen gider. yirmi yıl kalan bir kişi bütün hatalarını, sevaplarını hepsini görmüştür değil mi? Tecrübe kazanmıştır. Allah'ını seversen ya. Dünyada bugün kaç tane lider var? Sen bana sayar mısın ya? Lider yok, lider. Bir tek Cumhurbaşkanı Erdoğan, bir de Rusya'nın devlet başkanı Putin var. Gerisini at çöpe gitsin. Hiç gel.
Peki ama şimdi sizin açıklamanız sonrasında ee, evet yani şöyle dün sosyal medyada trend topik oldu.
Alındılar. Bazıları alınmış.
Hala da devam ediyor. O yüzden soracağım. Ee, Özgür Demirtaş ee, sanırım üzerine alındı.
Evet.
Çünkü diyor ki Twitter'dan bir an şaka sandım. E, akıllarını yitirmeye başladılar dedi.
Evet.
Yani bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Peki niye üstüne alınmış? Onu kimse çıkıp sormuyor değil mi? Bir üstüne alınmak için bir suçu işlemek lazım değil mi? Sen suçluysan üzerine alınırsın. Suçluysan alınmazsın. Değil mi? Normal şartlarda. Böyle yargılan, sonuca böyle varırsın. Yani sen niye alınıyorsun arkadaş? Ben sana mı söyledim bunu? İsim verdim mi? Vermedim.
Evet, burada bir isim vermediniz.
Vermedim.
Yazınızda bir isim yok.
E sadece sen misin finans profesörü? Binlerce, yüzlerce finans, finans profesörü var. Niye alındın? Demek ki suçlu.
Yani suçu.
Yani bir suçlu mu görüyor kendini Özgür Demirtaş?
Yani suçlu.
Mesela.
Melis Hanım, size bir atasözü söyleyeceğim.
Buyurun.
Yarası olan gocunur. Yaran var mı? Var. O zaman gocunuyorsun. Gocunduğun için yaran var demektir. Gocunmuyorsan yaran yok. Ne konuşuyorsun o zaman? Sen söylemediysen, sen vatandaşları yönetmediysen, yönlendirmediysen niye üzerine alınıyorsun? Ha? Ben seni mi söyledim? Söylemedim. Ama böyle yapılan bir sürü insanlar var. Hakikaten. Yok yirmi beş lira olacak, otuz lira olacak, kırk lira olacak, elli lira olacak. Aman dolar al. Dolar için tarih veriyorlar. Yok bir ay sonra olacak, on beş gün sonra olacak. Ya insanlar dediğim gibi ya ister istemez bazılarına inanıyorlar. Yatırımlarına yön veriyor. Bakın bugün bireysel vatandaşın bankalarda yüz otuz sekiz milyar doları var ya. Yazık günah ya vallahi bile. Hiç kimseye faydası yok bu paranın ya. O para öyle ballı duruyor. Ne alıyor? Ben dolar aldım. Niye aldın? Amerika'ya hizmet etmek için mi aldın? Türk lirasını öldürmek için aldın sen o parayı.
Yani ben böyle bir yazı yazdım ama e, kişi yani Özgür Demirtaş'ın adını vermedim.
Hayır. Vermedim ya. Ver.
Ama Özgür Demirtaş üzerine alınıyorsa da yarası varsa gocunur kelimesini kullanıyorsunuz.
Goc-
Doğru anlıyorum değil mi şu anda?
Demek ki yarası var ki gocundu. Hı. Demek lazım. Yani bu, buradan bu sonuç çıkıyor ortaya. Ben kesinlikle Özgür Demirtaş'ı itham etmek istemiyorum.
Hı hı.
Etmiyorum. As, asla. Hı hı. Ama niye üstüne alınıyorsun kardeşim ya? Alınma.
Sizce niye alındı peki?
Hiç cevap ver.
Yani şöyle bir genel olarak baktığımız zaman.
E, hep ekonomiden konuşuyor normal şartlarda. Ekonomiye tenkit ediyor. Kurları, kur, hı hı. Türk lirasının değer kaybını tenkit ediyor. Hı hı. Faiz artış, faiz arttır diyor. Boyuna faiz arttır diyor. Amerika faiz arttırdı. Ne oldu? Bak öldü bitti işte. Bize faiz arttır diyorlar. Hı hı. Faiz arttırmak çözüm değil. Anladın mı? Çözüm nedir biliyor musun? Çözüm üretim. Üretim, üretim. Ne kadar çok üretirseniz hı hı. o kadar çok mal bolluğu yaşanır. Hı hı. Ne kadar çok mal bolluğu yaşanırsa fiyatlar o kadar düşer. Ama fiyatlar düşmüyor. Dediğim gibi işte bak. Hep şey düzeni kurmak lazım. Hal kanunu çıkardıktan sonra benim gördüğüm kadarıyla özel sektörün elinde kaldığı sürece hı hı. siz kontrolü sağlayamazsınız. Yani siz dediğim gibi bunu kamulaştırın ya. Halleri kamulaştırın. Bitsin gitsin o kadar işte. Hiç. Tek kelime bir şey çıkmaz. Hiç. Bir tek en çok üzülen kim olur biliyor musun? Aracılar üzülür. Üzülürse üzülür. Bugüne kadar kazandıkları onları yedi, yedi tane torunları, yedi tane torunlarına yetecek kadar para kazandılar normal şartlarda. Üretim, dediğim gibi üretim ne kadar çok üretir, işte üretimi teşvik etmek için de faizlerin düşük olması.
Üretim önemlidir diyorsunuz. Çünkü evet bu e, aslında açıklamanız dediğim gibi e, yani sizin yazınız çok fazla konuşuldu sosyal medyada. Ama burada peki mesela Özgür Demirtaş değildi diyorsunuz kastettiğim kişi.
Evet.
E, burada belli başlı aslında isimleri kastediyorsunuz.
E tabii canım.
Mesela
Herkes biliyor onları. Yani ya yok onu söylemeyeyim şimdi.
mesela kim diye sorsam size.
E, bir, bir defa spekülasyon olur. Bir ikincisi şu, bir de gerek yok.
Hı hı.
Herkes biliyor ya. Yani kim döviz al diyorsa en büyük suçlulardan bir tanesi o.
Yani bunu söylemen lüzum yok. Bunu medyada, sosyal medyada binlerce adam var, çıkıyorlar. İnşallah sosyal medya kanunu çıkar da hı hı. bu tür açıklamalar kökünden kesilir. Çünkü insanları yanlış yöne yönlendiriyor. Kendine itibar kazanıyor göğe. Orada prim yapıyor. Bir izlenme payı artıyormuş. Saçma sapan şeyler yani. Abuk subuk şeyler. Bak eğer bu yüz otuz sekiz milyar dolar Türk lirası olarak kalsaydı, tamam mı, Türkiye'de? Türkiye'de ne cari açık kalırdı. Tamam mı? Ne enflasyon kalırdı. Yatırımlar artardı. Tamam mı? Bolluk, her her taraftan mal bolluğu yaşanırdı. E, bunu, bunu, bunu engellediler. Engellendik biz. Tabii olayın en büyük e, gerisine bakacak olursan iki bin bir yılında I M F'nin Türkiye'ye attığı kazık, en büyük kazık ben sana söyleyeyim. Türkiye gibi cari açık veren bir ülkeyi hı hı. dalgalı kur rejimine geçirerek en büyük kötülüğü yaptılar Türkiye'ye. Ya cari açık veren ülke, Allah'ını seversen serbest kur rejimini uygulayabilir mi ya? Bir dokunuyorsun, altı üstüne geliyor her şey. Biz sabit kur rejimini uygulamamız lazımdı. Üç, sabit kur.
Sabit kur rejimi.
Kuru sabitleyecektik. Üç ayda bir enflasyon kadar kuru arttıracaktık. Olacaktı, bitecekti işte herkes. Hiç. Bunu yapmadılar, yaptırmadılar. Türkiye'yi öyle bir cenderenin içerisine soktular ki. Tabii Türkiye o zaman biliyorsun yani iki bin bir yılında korkunç bir siyasi kriz yaşadı, finans krizi yaşadı. Tam yirmi dört tane banka battı Allah'ını seversen ya. Finans reformunu yaptık, kurtardık Türkiye'yi. AK Parti yaptı finans reformunu. O getirdi Türkiye'yi ayağa, o kaldırdı. Enflasyonu o düşürdü normal şartlarda. Bunu böyle görmek lazım. Herkes unuttu gitti. Olayları bitti. altı bin iki yüze çıktı ya bir gecelik faizler bir gecede Allah'ını seversen ya. İşte yirmi dört tane banka o yüzden battı. Hı hı. Yani bir Allah bize bir, bir daha o günleri bize yaşatmasın ama benim gördüğüm kadarıyla şu anda en önemli şey hı.
Evet, inşallah.
kuru düşürmek. İşte varlık barışıyla ilgili alınan karar. Bunun ilk, evet ilk en,
Göstergesi. Varlık barışı önemli. Varlık barışıyla kaçan para e, ülkeye gelecek mi sizce?
evet ülkeye gelecek, ülkeye gelecek varlık barışıyla ilgili e, kaçan para hemen söylüyorum size.
Nasıl düşünüyorsunuz? Hı hı.
Evet.
Çünkü e, önemli de bir başlık bu. Şöyle izleyicilerimize bir anlatacak olursak.
Şimdi bak bugüne kadar bugüne kadar varlık barışı hep vergisiz olarak uygulanıyordu. Dikkat ettin mi sen?
Tamam.
Yani vergi falan alınmıyordu.
Şimdi
Diyorlardı ki yurt dışına getir paranı diyordu. Yurt dışındaki paranı diyorlardı. Hı hı. Senden vergi falan almayacağız diyorlardı. Aklayacağız diyorlardı. Kaynağını da sormayacağız diyorlardı. Getir diyorlardı. Arada, arada geliyordu. üç beş milyar dolar geliyordu. Ben sana hiç gelmiyor değil. Ee, ben takip ediyorum. İşte Merkez Bankası'nın bilançosunda net hata noksan diye bir kalem var. Hı hı. Onun içerisinde yer alıyordu bu. Ee, hı hı. Kimseye de açıklanmıyordu. Ama şimdi vergi getirdiler. Ya ben kendi kendime düşündüm. Ya bugüne kadar vergisiz sen bu paraları Türkiye'ye getiremiyordun. Şimdi hem vergi alacaksın. Nasıl gelecek bu para, değil mi normal şartlarda?
evet, nasıl sorusu?
Demek ki devletin kendi, devletin bu paranın geleceğinden büyük bir güvencesi var. Emin. Bu para gelecek, biliyor. Nasıl emin? Bakın ben size söyleyeyim. Hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Almanya İsviçre hükümetiyle anlaşma yaptı. Daha önceki yıllardaki geçmişi söylüyorum. Dedi ki benim dedi vatandaşlarımın senin bankalarındaki hesaplarını bana bildir dedi.
Tamam.
Amerika Birleşik Devletleri ile Almanya. İkisine de bildirdi.
Bildirdi. Hükümet istiyor.
Hı hı.
Hükümet hükümetten istiyor. Bildirdi. O zaman da ne yaptı hesap sahipleri? Hepsi bütün paralarını çök, çöktüler. <laughs> Kendi ülkelerine gerisini götürdüler. Türkiye bunu gördü. İsviçre hükümetiyle Türk hükümeti bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma geçen gün açıklandı. Yani önceden açıklandı. Hı hı. Bakma işte hep işlerine gelmediği için hep örtbas ediyorlar, alt, hasır altı yapıyorlar bu gelişmeleri. Aslında bu gelişmeler çok son derece olumlu gelişmeler Türk lirası için.
Yani şöyle mi diyorsunuz? Mesela diğer e, muhalif ekonomistler tarafından e, bu gelişmeler, e, önemli gelişmeler aslında açıklanmıyor.
Hiç.
Bunun açıklanmama sebebi de aslında hükümetin e, yaptığı işleri göstermemek.
Evet.
Öyle mi anlamalıyız?
Evet, gölgelemek istiyorlar. Bütün, bütün yaptıkları işler o. Yani dediğim gibi yani bu adamların e, niyeti bozuk ya. Allah'ını seversen ya. Adamın kalbi bozuk. Yani sen onu nasıl düzelteceksin? Kalbini düzeltemezsin adamı sen. O manevi bir te- şey lazım. Destek lazım kalbini düzeltmek.
Yani bu, bu takım e, şeyleri görmüyorlar. Bunlarla ilgili açıklama yapmıyorlar diyorsunuz.
Görmüyorlar. Görmek istemiyorlar. Muhalif kaldı. Bir defa, bir defa, bir defa şu var e, Melisa, yani bir adam muhalif olarak kendisine isim yapmışsa, tamam mı? Kendini muhalif olarak kabul ettirmişse bu adamın başka bir e, fikri savunması düşünülemez yani, olmaz.
Tamam.
E, kendi kendisine ters düşer o zaman. Hı hı. Diyecekler ki bugüne kadar niye böyle söyledin diyecekler. Şimdi Türk hükümeti İsviçre hükümetiyle anlaşma yaptı. Dedi ki sende dedi benden kaçırılmış, hı. benim haberim olmadan ve senin bankalarına yatırılmış paraları bana bildir dedi.
Tamam.
O da peki dedi. Bak otuz Eylül iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir yılına ait iki bin yirmi bir yılına kadar, geçen seneye kadar yurt dışına çıkartılmış bütün paraları, para sahiplerinin hepsini İsviçre hükümeti otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Türkiye'ye bildirecek. Tarihine kadar.
Hı hı.
otuz Eylül, otuz, otuz, otuz Eylül'e kadar,
iki bin yirmi ikide. otuz Eylül. iki bin yirmi bir otuz Eylül.
iki bin yirmi bire kadar önceden başlamış bütün paraları bildirecek.
Tamam. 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 Tamam.
iki bin yirmi iki yılında kaçırılan paraları da otuz Eylül iki bin yirmi üçe kadar, bir sene sonraya kadar bildirecek.
Evet. Bildirecek.
Hazine Maliye Bakanlığı'na bildirecek bu paraları. Peki bu hesaplarda döviz ve altın menkul kıymetli resmi olmayanlar, yani offshore hariç ne kadarmış biliyor musun tahmini rakamı?
Hı hı.
Tam yüz yirmi milyar dolar.
Ne kadar?
yüz yirmi milyar dolar kaçırmışlar. Bunun üstü var, aşağısı yok. Ben, ben şahsi kanaatim iki yüz elli milyar dolar dersen hiç, hiç de yadırgamam. Vardır o kadar para ama yüz yirmi milyar dolarlık parayı Türkiye'den kaçırmışlar. Yurt dışındaki bankalara yatırmışlar. Niye? Türkiye ekonomisi batarsa, ölürse, siyasi kriz çıkarsa, bilmem ne, benim İsviçre'de param var, ben kendimi kurtarırım. Bu kadar saçma sapan, bu kadar yani hanyane bir düşünce olur mu Allah'ın?
Şimdi Varlık Barışı da diyor ki Türkiye'ye getir.
Varlık barışı diyor ki bunları Türkiye'ye getir diyor. Eğer diyor ki otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihine kadar getirirsen diyor, yüzde bir vergi alacağım diyor. Ee, eğer diyor E, otuz bir Mart iki bin yirmi üçe kadar getirirsen diyor yüzde üç vergi alacağım diyor. Ama diyor getirdiğin parayı bir yıl diyor hesaplarda tutarsan diyor banka hesaplarında hı hı. hiç vergi almayacağım diyor. Peki getirmezse ne olur?
Ne olur? Evet.
En önemli sorulardan bir tanesi.
E, getirmedi. E, ne olacak?
Getirmedi. Ama bilindi. İsviçre hükümeti dedi ki filan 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 şahsın dedi, ben de dedi mesela on milyar doları var dedi.
Çünkü zaten isimleri vereceğim diyor. Çünkü isimleri vereceğim diyor şu şu tarihlere kadar.
Evet. Türk hükümeti diyor ki o filan şahsa on milyar dolar param varmış diyor.
Tamam.
İsviçre'de bankalarında diyor. Hı hı. Swiss Bank'ta bilmem ne, National Bank.
E, tabii isim vermeyelim de evet.
Bunu, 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 bunu getir diyor. Türkiye'ye getir diyor.
Getirmedi diyelim.
Getirmedi. Vergi incelemesi başlatılacak o kişi hakkında. Çok ağır cezalar var. Üç misline kadar arttırma vergi cezası var. Hapis cezası var. Ayrıca Türkiye'de eğer o ticaret yapıyorsa o kişi hı hı. bunu ilan edecekler. Rezil olacak adam ya. Rezil olacak. Ya hiçbir şey yapamayacak. O parayı mutlaka getirmesi lazım. Niye? Gizliden getirirse hem ismi deşifre olmayacak hı hı. hem de yüzde bir vergi ödeyecek otuz Eylül'e kadar. Hı hı. Eğer bir yıl bankada tutarsa hiç de vergi ödemeyecek. Parası da aklanmış olacak. Yani yurt dışında para tutmasına gerek kalmayacak. Kalmayacak ya. Niye? Niye sen yurt dışında tutuyorsun paranı? Türk hükümetine güvenmiyor musun? Niye güvenmiyorsun ya? Bu kadar saçma. Bu muz, muz cumhuriyeti mi Allah'ını seversen ya? Her şey demokrasinin kralı bizde be Allah'ını seversen ya. Cumhurbaşkanı en ağır, ağır, ağır hakaretleri yapıyor adam utanmadan, sıkılmadan yapıyorlar. Yapabiliyorlar yani. Demokrasi yok. Demokrasinin en güzeli Türkiye'de var. Her şey var. Serbestçe konuşuruz.
Getirmelidirler diyorsunuz varlık barışıyla birlikte.
Getirecekler. Bu paralı benim gördüğüm şahsi tespitime göre hı hı. ilk ata, etapta yani yirmi milyar dolar para gelebilir bak ben sana söylüyorum.
İlk
İlk hı hı. Eylül sonuna kadar. Hatta daha da aşabilir. Bu olay neyi getirecek beraberinde biliyor musun? yirmi milyar dolar para birdenbire ortaya çıktığı zaman Türk lirasında büyük bir değer kazanımı yaşanacak.
ciddi bir değer kazanımı olacak T L'de.
O zaman döviz alanlar paniğe kapılacaklar. Patır patır satmaya başlayacaklar. Eyvah diyecek. Yandım diyecek. Benim elimdeki bütün varlık eriyor diyecek.
Ki sizin bir açıklamanız vardı. iki bin yirmi üçte dolar e, çok düşecek diyorsunuz. Yani artık e, hiçbir şekilde olmayacak.
İşte bu.
Bu şekilde mi sağlanacak aslında bu durum?
Şimdi bak eğer yüz yirmi milyar dolar Türkiye'ye gelirse Türkiye'nin ne cari açığı kalır ne enflasyon kalır, hiçbir şey kalmaz ya. Hiçbir şey. İşte bak muhalefet niye Allah'ını seversen yüzlerce defa söyledi hükümet ya. iki bin yirmi üç Haziran'da seçim, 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 seçim. Binlerce defa söyledi. Hala anlamıyorlar. Hala erken seçim, erken seçim. Niye? Çünkü Türkiye iki bin yirmi üçte uçacak. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Hep söylüyorsunuz.
Evet.
Türkiye iki bin yirmi üçte uçacak diyorsunuz.
Gel. Uçacak. İşte niye?
Nasıl olacak bu?
Türk lirası değer kazanacak. Türk lirasının değer kazanması demek, hı hı. ithal malların ucuzlaması demek. İthal malların ucuzlaması, akaryakıt ucuzlayacak. Bütün ithal mallar ucuzlayacak. Aramalı kullanıyoruz. Enerji ucuzlayacak Allah'ını seversen ya Melisa. Hı hı. En büyük parayı enerjiye harcıyoruz. Enerji ucuzlayınca ne olacak? Maliyetler iyice düşecek. Yerlerde sürünecek maliyetler.